Çocuklar merhaba, nasılsınız? Mert'in kanalındasınız biliyor musunuz? Kimi arıyoruz? Biz içeride evet bir ses duyduk. Böyle Batman sesi gibi. Aa, ne kadar karanlık bir oda. Işığı açıp bakalım. Burada Batman var mı acaba? Ben küçük Batman gördüğüme eminim. Eminim. Pati gel. Gel Pati, koş burada. Pati de bağırıyor çocuklar. Gel Pati. Burada da kimsecikler yok. Pati gel. Bak burada ne var Pati gel. Ay bu Pati de böyle sabahtan akşama kadar hav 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 hav. Ben Batman çocuk gördüğüme eminim. O çocuk bir yerlere kaçtı. Bakın dolabı nasıl dağıtmış. Bunun altına saklandı herhalde önce. Evet eminim. Eminim. Aa, ses duydum. Pati sen de duydun mu? Pati orada bulamazsın Pati. Çocuklar görüyor musunuz? Gerçekten arıyor Batman çocuğu. Bir de Mert'in odasına bakalım. Pati yanlış yerlere bakıyorsun Pati. Aa, ne kadar dağılmış. İnanamıyorum. Batman çocuk. Batman çocuk. O burada da kimse yok Pati. Sadece ayıcık Bombo var. Pati buldun mu? Pati boşuna bakma, ben baktım buralara. Görüyor musunuz? Her tarafı aradığımı ve buraya geldiğimi biliyor. Ve hala Batman çocuğu arıyoruz. Acaba Batman çocuk nerede? Bir ses çıkart istersen küçük Batmancik. Aa, İnanabiliyor musun Geyik? Aa, ben Batman'im diye bağıran birini duydum. Uuu, bu çocuk kesin. Aa! <laughs> Ne kadar şirin bir Batman. Ay ısırdı mı seni? Ay, Batman çocuk. Ne oluyor Pati? Batman çocuk. Aa, biz kimiz? Ben Mert'in annesiyim. Ay Pati ne kadar yaramazsın Pati. Pati ne kadar yaramazsın. Aa, sen Batman çocuk musun? Sen bizim evimize nereden geldin? Senin baban Batman. Ne dedi biliyor musunuz çocuklar? Benim abim de Batman, annem de Batman. Evet, babam da.
Ve dedem yok. Anneannem ve deden burada yok mu Batman çocuk? Deden de yok, anneannen de yok, dayın da mı yok? Oo.
Çok uzak bir yere taşındı.
Çok uzak bir yere taşınmış bir de sen köpücük bu çocuğa kızıyorsun Batman çocuğa. Havlayıp havlayıp duruyorsun canım. Biraz sabırlı ol Paticik. İnsanlar konuşa konuşa. Ay hayvanlar da koklaşa koklaşa mıydı? Aa, ne kadar tatlısın. Biz iyiyiz tabii ki de Batman çocuk. Hadi Batman evine git, biz de seni ziyarete gelelim. Bak bu küçük küçüğü kucağıma aldım. Görüyor musun patileri ne kadar şirin.
İyi kolay değil.
Kolay değil mi?
Öyle Batman sözcüklerini söylemezsiniz.
Ay, bebekçe bilmiyoruz biz. Biraz daha anlaşılır konuş.
Batman sözcüğü. Adana Adana.
Hadi odana götür bizi.
Benim odam mı? Benim odam evimde unuttunuz mu?
Aa, anladık. Mert'in odasına git o zaman. Diyor ki ben Batman çocuğum. Burası sizin eviniz. Benim evim, benim odam.
O bebek mi?
Ha, bu mu? Bu bir bebek canavar. Bak dilini nasıl da sarkıtmış. Hem çekip hem de konuşamıyoruz. Dur bakalım şunu bir yere bırakalım. Şunu bir yere bırakalım. Bana bak, bana bak Paticik. O bir Batman çocuk. Ona o kadar bağıramazsın. Hayır, buna izin veremeyiz.
Öyle Mert'in odasına gitmiş ama Mert.
Mert mi kim? Mert bu kanalın sahibi. Ay, bu da gerçekten tanımadı sanırım. Ay arkadaşlar bakın bakın. Şirinlikten kırılan bir videonun tam ortasındasınız. Şirin bir köpek, şirin bir Batman. Ay keşke Mert de olsaydı. Çok mu tatlısınız siz?
Şöyle yapayız.
Bunun içine mi girip oynarız? Hadi gir de ben seni çekeyim. Hadi. Odan yok ama Mert'in odası var. Batman çocuk, seni çekmem çok güç. Ve tabii ki de bu yaramaz Paticik asla buna izin vermeyecek.
Ama siz benim tatile gitti.
Annem ve baban tatile gitti, seni götürmediler mi? Aa, ne kadar yazık olmuş.
Pati hayır. Arkadaşlar. Ah, hiçbir şey anlaşılmıyor. Mecburen ben bu videoyu bitireceğim. Bu ikisi de aynı anda konuşuyor çocuklar. Aa, çok tatlı, çok tatlı.
Çocuğunuz yapın lütfen.
Sen benim çocuğum olur musun yoksa sen Mert misin? Kostüm giymiş bir Mert misin? İtiraf et artık bize bunu.
Benim annem babam tatile gitti bir çok eski yay.
Aa, kapı çaldı. Kapı çaldı. Bakalım daha ne sürprizler var bu videonun içinde.
Peki bir şey.
Aa, abisi geldi.
Kim bu?
Bu kim? Bu Mert'in abisi. Yaramaz abisi. Bakın nasıl da attı. Ayakkabıyla. Hayır çocuklar.
Bir şey.
Oh, bu videoyu bitiriyorum ben. Bu Kuzey, bu Kuzey, bu Kuzey.
Yoksa kuzey mi?
Bu da yaramaz Patize. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın ve sakın sakın bizden ayrılmayın. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz hep buradayız da ondan.